Yeni bir ETS2 videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için MAN TGX 2022 kasanın modifiyesini yapacağım arkadaşlar. Bu oyuna yeni gelen bir araç. Bir 4 gün 5 gün kadar oldu ama ben ancak çekebiliyorum. 4 tane de mod buldum. Belki 5 de olabilir, tam emin değilim. Onları da sizlerle paylaşacağım. Fena modlar değil ama tabii ki yetersiz. Bir de çok iyi yapılmış modlar değil. Ben zamanım olursa bu aracın modunu da yapmak istiyorum ufaktan. Biliyorsunuz Scania var. Premium'u daha çıkarmadım ama bu aracı da güzel şöyle karbon fiber, sonra krom, sonra piyano black parçalar ve slotlar yerleştirmek istiyorum. İlerleyen günlerde vaktim olursa bunun için çalışmalara başlayacağım. Sizler için de paylaşırım arkadaşlar. Diyerek hatırlatmalarımı da yapayım, hemen modifiyemize geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, bir de bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdiden keyifli izlemeler diyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi hem detaylı bir şekilde anlatacağım hem de modifiyesini yapacağım arkadaşlar. Neler varmış neler yokmuş. Anlatan çok kişi vardır ama bir de benden dinleyin istiyorum. Sadece bizi izleyenler vardır belki, onlar da faydalanmış olur. Şöyle 3 kabinle geliyor. GN, GM ve GX kabinleri. Bunu seçtiğimizde beyaza dönüyor. Rengimiz güzel bir beyaz oldu bu arada. Üçünden birini kullanabilirsiniz. Ben GX kabini yapacağım. Büyük kabini. Şimdi elimdeki modlardan bir tanesi basık şasi. Şöyle. Basık şasiyi kullanacağız. Ama basık şaside şu yan side skirt, yani yan korumalık mı oluyor? Ne oluyor bu? Tam hatırlamıyorum ismini. Onlar yok. Onları kullanamayacağız. Şöyle normale geçtiğinizde de çıkmıyor diye biliyorum bunlar. Şöyle baktığımızda bununla çıkıyormuş. Tamam. Şöyle bakalım. Bu çıkıyor. Şu ne? Yine çıkmıyor. Aynen şu yan şeyler çıkmıyor maalesef. Biz basık yapacağız. İyice basalım aracı. Daha güzel duruyor sanki. Ne var dedik? Böyle 6x2'si var. 6x2 yine orta, hareketli orta dingil, hareketli arka dingil, hareketli orta dingil 6x2, 6x4 ve 8x4 olmak üzere varyasyonlarımız var. Motor seçeneklerimiz var. 330 beygirden 640 beygire kadar istediğinizi kullanabilirsiniz. Sonra şanzıman seçenekleri 6, 12 ve 16 vites olmak üzere 3 çeşit var. Tabii oranları, diferansiyeli farklı olanlar var. Onları kullanabiliyorsunuz.
Hızlı hızlı geçiyorum. Çok sıkılmayın. Şimdi içeriye geçiyoruz. İçeride birkaç farklı renk seçeneğimiz falan var. Şöyle bakalım. Bu var. Şu kabinsiz, şeysiz, yataksız var. Şunu seçeceğim. Çünkü ne onun adı? Burada az sonra ışık koyacağız. Işığı göremiyorum, koyduğum ışığı. Onun için onu seçeceğim. Şöyle. Bu nasıl oluyor? Şu Line S seçeceğim. Bu şuralar falan kırmızı detayları var. Çok güzel duruyor. Bunun bir de şöyle olanı. Öf, iyice karıştı. Bu taraf değil, şu taraf. Kabinet dediği. Bir şusu var. Bir de Grey Unite Standard Grey Cabinet. Bir de böyle var. Biz şunu seçeceğiz. Bu daha güzel. Rengimiz beyaz demiştik. Rengimiz beyaz kalsın. Şu şapkayı takayım önce. Şöyle açık ve kapalı olmak üzere iki tane şapkamız var. Tepe deflektörüymüş o. Ve hemen alttan başlayalım. Önce tampondan başlayacağım. Çünkü tamponu değiştirdiğimizde demir de gidecek. O yüzden direkt tamponu takacağım. Steam'den bir tane daha indirmiştim ama onu aktif etmedim. Onu unuttum. O yüzden şurada olmayacak. Onu da size vereceğim. Steam'de bu söylediğim özellik. Yani mod. Şimdi şöyle yukarıdan başlayalım. Şöyle boyası seçeneğimiz var. Bu ağır yüklerde falan kullanılıyor genelde. Normal çekicilerde kullanılmıyor. Ağır yük taşıyan o 8x2'lerde falan. Böyle boyalı bir parçamız var. Boyalı ve iş. Ha, iş için. Aslında normalde hepsi işte yanlış çevrilmiş bu büyük ihtimal. Böyle bir seçeneğimiz var. Boyalı plastik, altı plastik olan var. Bir de Line S var. Ama Line S'te çok bir değişiklik göremedim. Sadece şurada bir değişiklik var. Şimdi bir saniye. Burayı karbon fiber yapmışlar güya ama bizim karbon fiberimiz daha iyi duruyor bunlara göre. Şöyle yapalım. Tamam, bu kalsın. Güzel duruyor. Ama tam bizimki gibi karbon fiber değil tabii. Sonra alta geçelim tekrar. Şimdi slot seçeneğimiz var. Bu da bir mod. Şöyle şu kendi slot to diye düşünüyorum. Sanırım kendi slotu. Şu var. HS diyor ama bu da olabilir. Hiç bilmiyorum inanın. Şunu büyük ihtimal slotlu hale geçirmiş arkadaş. Evet, öyle duruyor. Şöyle bir parçamız var. Şöyle var. Şöyle var. Şöyle var. Şöyle var. Bir de normal aracın kendi parçaları var. Ben şunu yapacağım. Bu kalsın. Sonra bir üste geçiyoruz. Krom kaplama, boyalı ve böyle Line S modeli. Individual diye okunuyor sanırım. Onun Line S modeli var. Bu gayet tatlı duruyor. Keşke şurayı da Piano Black yapsalarmış. Daha güzel olabilirmiş. Bir üstüne geçiyoruz. IJS bunun için mod yapmış arkadaşlar. Bakın boyalı.
Sonra şurada da var IJS'den böyle boyalı ve slotlu bir seçeneğimiz mevcut. Şöyle slotsuz seçeneğimiz de mevcutmuş. Slot da getirebilirsiniz. Ben büyük ihtimal yaparsam buradan şöyle aşağı kadar, bir de şuradan şöyle, bir de buradan böyle slot getirmeyi düşünüyorum. Ya da şu dıştan getiririm şöyle. Bakarız. Bizim biraz Türk işi olsun. Öyle. Şöyle boyasızı var bunun. Boyalısı Piano Black aslında bu. Piano Black'i var. Tam bak bununki daha hoş duruyor gibi sanki. Daha parlak duruyor. Ama şu dokularda bir bozulma var. Orayı yanlış yapmış maalesef IJS. Şuradaki doku bozulmasını görebiliyorsunuz. Yansımada bir problem var. Muhtemelen bunu yaparken yanlış yapmış. Başka bir şey var mı? Biz siyah yapalım buraları. Şöyle. Burası boyalı. Piano black matı var. Şurayı biz tekrar eski haline getirelim. Şurayı dur bir saniye. Şurayı şöyle glossy yapalım. Şurayı da şu hale getirelim. Varmış bu arada, ben yanılmışım. Çok özür diliyorum. Ama glossy'de de çok parlak gözükmüyor. Sadece şurasında var, burada yok. Yani bunu boyalı yapıp böyle yapsak daha güzel durur mu? Fena durmuyor aslında. Bir böyle deneyelim ya. İlerleyen zamanlarda yeniden deneriz. Şimdi burada IJS'nin yine Woman diye komik bir şeyi var. Man, woman diye olmuş aslında. Çok hoşuma gitmedi benim çünkü alttaki man de bahsettiğim olay bu aslında. Yani modu hemen çıkarayım ki alsınlar, indirsinler diye düşünen arkadaşlar maalesef böyle hatalı modlar yapıyorlar. Yani şu alttaki man yazısını bari silseydin güzel kardeşim. Man'in üstüne woman hiç olmamış. Belki bir şekilde değişiyordur ama boştur arkası. Kendi yaptığında şunda. Yani bu şekilde aynen oluyormuş. Ama mesela o parçayı taktığında direkt bu parçayı da taksın. O açıdan çok hoş durmamış sanki. Şöyle woman yapalım biz. Woman kalsın. Woman. Ama şu arkasını onun yaptığı şey var mı acaba? Glossy slot. Yani şöyle de hoş duruyor be. Ama biz ne yapalım? Boyalı yapalım. Boyalı olsun. Şöyle nerede boyalımız? Şu. Tamam. Woman kalsın ama woman'ı şöyle siyah krom yapalım. Pardon, siyah dedim. Burayı yaptık. Şurada ne yapacağız? Burada şöyle boyalımız var. Boyalı var. Krom var.
Boyalı kalsın. Şurayı boyalı matte. Boyalı glossy şöyle. Individual yapalım. Şöyle tamamlasın orayı. Güzel durdu. Fena değil. ICS'den yine boyalı parçalarımız var. Keşke başka bir şey getirseydim buraya ya. Farlarımızı değiştirelim. LED yapalım farlarımızı. Sonra şuralara şöyle Raven takalım. Geçelim buraları. Burada çok bir şey yok. Şöyle burada standardımız var. Standart 2'miz var. Standardımız var. Individual var. Line S var. Şu kırmızı çizgiye bayıldım bu arada. Çok güzel bir detay. Buralara kamera boyalı takacağım. Biraz modern olsun aracımız. Lastiği bir saniye bir lastiği bir değiştirmek istiyorum ya. İçindeki Goodyear yazısı yazmasa keşke ama yazıyor ama ne yapalım. Bir de bu değişmiyor ya. Ben hangi moddansa bulamıyorum onu bir türlü. Hepsini tek tek denemem gerekiyor. Ona da zamanım yok maalesef, denemiyorum. Neyse. Buradan devam edelim. Boyalı kamera yapalım. Burası nereye gitti abi? Şuradaki kamera nereye gitti lan? O kamera niye gitti cidden? Neyse gitsin bakalım. Elbet gelirsin. Sonra kapı kollarımızı boyalı yapalım. Şöyle Line S boyalı krom kaplamalı falan filan var. Boyalı plastik değil, boyalı yapalım direkt hepsini. Yalnız şu an bile çok tatlı gözükmedi mi ya? Ya şurası olsa şu yan korumalar çok daha tatlı gözükecek de. Şimdilik böyle dursun. Artık biz yaparız onu da ilerleyen zamanlarda. Şurayı boyalı yapalım. Sonra şurada bir değişikliğimiz var. Şu şeyi sevmedim ben. Aero'yu. Boyalı olsun. Şurada bir değişiklik yapamıyoruz. Aynamız yok. Şuradan şunu takalım. Bunu takmıştık. Sonra şunu led yaptık. Tamam. Başka burada ne var? Şu ne? Bu aynaydı. Şöyle bir yukarıya çıkayım da anlamıyorum şu an ne yaptığımı. Şu arkayı değiştireceğiz. Şöyle aero değil boyalı yapalım. Daha tatlı duruyor. Burayı boyayacağız. Bu ne? İçinde boyuyor. Güzel olmuş. Burada da ayna yeri var. Anlamadım yani, çok garip. Buraya da bir şey takalım. Burada şimdi ICS'den 3 tane 5 tane ışık geliyor. Burada da bu da bir mod arkadaşlar. 4 tane ya da 5 tane dediğim modların içinden bir tanesi de bu. Bu arada araç da rework, yani tekrar çalışılmış bir araç. Asıl araç değil. Onu da Steam üzerinden indiriyorsunuz. Onu da vereceğim. Şu kalsın üstünde.
Başka yapabileceğimiz bir şey var mı önde? Abi çok tatlı duruyor ya. Şöyle arkadan bir daha bakacağım. Mest oldum şu an. Şurası rahatsız ediyor beni. Yine söyleyeyim. Burada bir şey yok. Şuraya boyalığımızı takalım. Aracı basınca bayağı bir içine girecek ama olsun. Öne ne taktık biz? Goodyear taktık. Nerede o? Şey vardı şöyle. Goodyear. Bu Goodyear değil. Bir tane daha vardı bundan sanki ama. Bu arka tek lastiklere mi olmuyor? Ben anlamadım ya. Şu altındaki Goodyear yazısıyla üstündeki beyaz yazı birbirini tutmuyor. Şöyle göstereyim. Biraz kaymış bu. Kötü bir görüntü oluyor. Önde tam üstünde ama arkadakiler kaymış. Şimdi janta geçelim. Jant şöyle detay vereyim biraz. Tabii ki neyi takıyoruz? Italy Speed ya da Alcao'muzu takıyoruz. Alcao takalım. Bunlara bir bakalım. Bunların kromları fena. Ital Speed'miş bu arada. Italy değil. Kromları fena gözükmüyor. Ama One Polish nerede? Polish şöyle. Alcao daha tatlı gözüküyor. Buraya da şundan taksak. Bijonlarımızı da şöyle nerede o şunlarla değiştirsek. Abi bitiyorum şuna ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu görüntü. Arkaya da yine Alcao takacağız. Alcao Polish, Polish, Polish. Ultra One Polish. Şuna bakar mısın ya? Ortaya şöyle bir manı var mı? Bunun manı yok herhalde. Dur bakalım. Ha, DAF. DAF mı taksak ya? Yani bu çok tatlı duruyor da DAF yazıyor üstünde. Bunun boşu yok muydu ya? Bakıyorum. Tam bu kalsın ya. Kim görecek? Man DAF. Ne olacak sanki? Bu arada bayağı bir şöyle seçeneklerimiz var. Bunları da takabiliyoruz. Bunları vermiştim ben size. Bak DAF yazıyor. Çok tatlı bunlar ya. Şunlar özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Da siyah takacağım. Şunu siyahtan. Ya da beyaz mı taksak ya? Şöyle. Beyaz da tatlı durdu ama. Buna da bir bakayım. Şöyle. Siyah daha tatlı duruyor.
Şöyle tamam. Burasını da hallettik. Şu arkaya geçelim. Arkayı şöyle boyayalım. Şöyle seçeneklerimiz de var. Ama şu daha güzel duruyor. Orijinal duruyor. Şöyle man yazalım. Şuraya da şunları takalım. Elimizde olanları takalım ya. Güzel. Şu an çok aşırı tatlı bir araç oldu. Biraz faça olur gibi oldu. Biraz modern oldu falan. Burayı taktık. Şuraya bir taşınabilir navigasyon takalım. Sisıl'ı falan daha yüklemedim. Burayı takmayacağım. Şuraya şöyle bir Euro Truck Simulator 2 dursun. Şuraya bir su şişesi. Şuraya bir koku takalım. Koku torbası. Burada da bir mod var arkadaşlar. Şöyle. Bunu da takabiliyorsunuz. Bunu da vereceğim. İndirdiğim bütün modları vereceğim size. Oradan bakarsınız. Şimdi şurası. Buraya bir şeyler yapmış ama bak yine gözükmüyor burası. Yani bu değişecektir büyük ihtimal. O şeye de olmuyor. Yatağın üstüne de olmuyor burası. Gözükmüyor. Yani ben denedim, gözükmüyor. Şöyle. Niye Scania? Scania'nın değil mi bu? Aynen Scania'nın. Bu şey. İç aydınlatma. Red, orange, cyan. Cyan. Cyan diyor mu okunuyor acaba? Bilmiyorum. İçi kırmızı olsun. Buralarda bir şey koymayalım. Ben şu koltuklara bayıldım. Şimdi koltuk seçeneğimiz çok. Bunun bence her araca gelmesi lazım. Ben en çok şuna bayıldım. Şu değil de şuna. Pardon, şuna bayıldım. Şu değil. Bu da herhalde yeni çıkan bir özellik araçta. Şuraya oturuyorsun, bunu ittiriyorsun, üstünde bir şey falan yiyorsun gibi düşündüm ama bilmiyorum tabii. Doğru mu yanlış mı? Bilen varsa söyleyebilir. Başka da şuraya da bir şey yok. Buraya da Osman dayımız yok Sisil olmadığı için. Bunun siparişini onaylayalım. Şimdi buna bir de dorse alalım. Tatlı bir dorse. Dur, tam göstermeyeceğim daha. Daha şeyi bitirelim. Dorseyi bitirelim. Pardon, dorse alımı diyecektim. Ben bir dorse almıştım ama bir daha alacağım. Hem size onun şeylerini göstereyim. Akaryakıt tankı güzel gider buna. Gaz tankı almıştım ben önce de akaryakıt alalım. Aracı da koyalım da şöyle. Aracın işte şu kısmı yok. O kısmı üzdü. Özel renk şöyle beyaz olsun. Hepsi beyaz olsun abi. Hepsi. Bu neresi lan? Tamam, burası da beyaz. Sonra kişiselleştirelim. Şuraya merdiven koyalım. Burası var zaten. Alüminyum dolap değil. Buraya ışıkları dağıtalım. Buraya boruları takalım. Hortum. Ha, hortummuş bu. Boru değilmiş, pardon. Şöyle çok güzel olmasa da yanaklı lastikler takalım.
Buraya da. Buraya şunlardan takacağız. Şöyle. Buraya da bunu takalım. Şuraya da bundan takalım. Şöyle. Bence oldu. Şey var mı? Plastik. Şöyle. Anam gitti lan. Bunun orijinali neydi ki? Dur, orijinalini göstermesi lazım ama. Tamam, şöyle krom takalım o zaman. En alta inelim. Krom takalım. Şöyle. Tamam. Arkaya geçtik. Şöyle şu boyalı olsun. Şuraya da şöyle bir paspas takalım. Şunu da buraya takalım. Buraya bir dolap daha takalım. Burada var zaten. Onaylayalım. Satın alalım. Şuraya koyalım. Evet diyelim. Sonra da çıkalım ve aracımızı dorseli hale getirelim. Şöyle, aha, kullanmadık ki. Pardon, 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 pardon. Akaryakıt tankı kullan. 0. Şöyle bakalım. Ay, oy, şu vaktimizi bir fotoğraf moda geçeceğim ben. Vakti ileri falan geri falan bir alayım da nasıl görünecek bir bakalım ona. Keşke arabayı bassaydık biraz. Şey yapmayalım. Üşenmeyelim, hemen basalım. Çalışsana lan. Önü basalım. Arkayı kaldıralım. Heh. Lastikleri de şöyle yok şu tarafa döndürelim. Umarım geri düzlenmemiştir lastikler. Ay. Ay. Şuradan günümüzü de şöyle alalım. Şöyle güzel ya. Şöyle dursun. Şu havayı da bir 6 yapalım. Heh. Baksana şuna ya. Ne şurası çok kötü gözüküyor ya. Aşırı kötü gözüküyor gözüme. Olmadı mı ya? Ne diyorsunuz beyler?
Hemen şöyle bir fotoğraf alalım buradan. Bunu da kapak olarak koyalım. Bence güzel oldu. Şöyle bir farları da yakalım. Işık takmadım. Biraz sade olsun diye. Sadece demir falan taktım. Yukarıya ışık takabilirdik. Ama böyle kalsın istedim. Böyle kalsın. Evet. Çok keyif aldım ben. Güzel bir araç gelmiş gerçekten. Dediğim gibi vaktim olursa sizler için buna güzel slotlar falan eklemeyi düşünüyorum. Premium soran oluyor çok fazla. Arkadaşlar premium'u gerçekten üzülerek söylüyorum. Hani çıkarmayı çok istemiyorum açıkçası. Çünkü şimdi ben Osmaniyeliyim. 80 plakayı biliyorsunuz. Biraz onunla ilgili de bir açıklama yapayım. Tabii çoğu kişi videonun bu kısmını izlemiyor asla. Çünkü ben genelde burada bir şeyler soruyorum. Videonun sonunda bir şeyler soruyorum ve kimse cevaplamıyor. Yani bakan varsa oradan yorumlara yazarsa sevinirim baktım diye. Şöyle söyleyeyim. Ben Osmaniyeliyim ve deprem zamanı hani orada değildim ama depremden 3 gün önce falan Osmaniye'deydim. 3-4 gün önce. Ve deprem olduktan bir hafta sonra yani depremden 3 gün önce geri gelmiştim yaşadığım şehre. Zonguldak'ta yaşıyorum. Deprem olduktan bir hafta sonra arkadaşlar sürekli, yani sürekli dediğim 3-4 arkadaş abi premium niye çıkmıyor? Premium'u niye çıkarmıyorsun falan filan dedi. Bu da beni çok böyle kötü etkiledi. Yani nasıl söyleyeyim? Yani bir deprem atlatmışsın, 50 bine yakın can kaybolmuş. Burada benim yakın akrabalarım vefat edenler 40-50 kişi vefat etti orada. Yani birinci derece değil ama ikinci, üçüncü derecede kim olursa olsun 50 bin kişinin içinde 40-50 tane yakınımızı da kaybettik. O dönemde sen burada üzülüyorsun. Acaba yakının, akraban o göçüğün altından çıkabilecek mi diye düşünüyorsun. Bir bildirim geliyor. Adam orada premium ne zaman çıkıyor diye soruyor. Yani bu beni çok üzdü ve çok sinirlendirdi açık söylemek gerekirse. O yüzden premium'u hiç çıkarasım gelmiyor. Hiç canım istemiyor yani premium üzerinde uğraşmaya. O kötü anları hatırlatıyor. İleride bunu atlatırsam belki çıkarırım ama şu an için premium'u çıkarmayı düşünmüyorum. Zaten premium çıkarsam da böyle hani sürekli isteyen arkadaşlar bedava istiyor anladığım kadarıyla. Bedava çıkarmayacağım asla. Onu da söyleyeyim. Bunun da birkaç kere sebebini söylemiştim. Bu şeye falan mana falan yaptığımda büyük ihtimal bedava yaparım ama onu asla bedava yapmayacağım.
O yüzden lütfen ısrar etmeyin premium çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Sadece bekleyin. Çıkarsa bir gün çıkar. Çıkmazsa da sağlık olsun. Yani bir ayım, iki ayım, emeğim heba olmuş olur ama o da olsun. Canım sağ olsun, ne diyeyim. Bunlar için dediğim gibi uğraşır, bir şeyler yapmaya çalışırım sizler için diyorum ve kafanızı da ağrıttım, kusura bakmayın. Sonuçta hayatın gerçekleri bunlar. Bunu da söylemem gerektiğini düşünüyordum. Çünkü ısrar ediyor bazı arkadaşlar özellikle. O yüzden anlatmak istedim. Bu videoluk benden bu kadar. Tekrar özür diliyorum kafanızı ağrıttıysam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapın arkadaşlar. Bak yorum yapmıyorsunuz. Yorum da yapın. Görüşürüz. Hoşça kalın.